Niye buradasın sen?
Anlamadım.
Şirkette işim olmaz diyordun ya. O yüzden sordum.
Diyorum. Hala da sözümün arkasındayım.
Hı hı. Belli oluyor.
Babamla konuşacağım. Bir de almam gereken bir iki parça eşyam var.
Ha. Benimle hiçbir alakası yok yani.
Yo.
Eminsin.
Evet. Niye ki?
Bilmem. Yani sırf ben burada olduğum için buraya gelip gidiyor olmayasın sakın.
Pardon ama bu neyin kafası canım?
Bu genç ve kendine güvenen bir kadının havası canım. Yani insan kendine güvenmeli ki işinde başarılı olsun, değil mi?
Doğru. Ama özgüvenle küstahlık arasında çok ince bir çizgi var biliyorsun değil mi?
Bilmez miyim, sen o çizgiyi sürekli aşıyorsun. Hatta aşmakla kalmayıp üstünde tepiniyorsun. Ayrıca ben burada olmasam bu şirketin kapısından geçmezsin sen. Şimdi lütfen eğri oturalım, doğru konuşalım.
Vallahi sen nasıl istersen öyle konuş ama benim biraz işim var.
Konuşacağım, konuşacağım da tek başıma konuşmayacağım Selimciğim. Dursana bir. Ay!
Şebnem! Şebnem! Şebnem uyan! Şebnem! Şebnem! Kimse yok mu?
Şu an durumu gayet iyi. Tomografide de bir sorun çıkmadı. Testler de normal geldi.
Peki neden bayıldı böyle durup dururken?
Çarpmanın şiddetiyle de alakalı olabilir. Hastayı bir süre uyutmamanız lazım.
Tabii ki de.
Hastanın 48 saat uyumaması gerekiyor.
Ne? 48 saat mi? Allah'ım ya Rabbim, ben nasıl dayanayım 48 saat uykusuzluğa? Hay 48 dakika dese neyse. Ama ben 48 saat uykusuzluğa dayanamam. Zaten yorgun. Ay beni bir oturt, oturt bir.
Yavaş, dikkat et. Yavaş yavaş.
Ay, ay, ay. Hayret bir şey. Ben dayanamam. Ayrıca zaten ne geldiyse senin yüzünden geldi başıma ya. Şu halime bak. Hem biz niye buraya geldik ha? Niye teyzeme gitmedik? Niye buraya geldik?
Of Şebnem bir susmadın ya. Kadının yüreğine inmesin diye aramadım. Merak etme arayacağım şimdi.
Ha sen bir de beni çemkiriyorsun bu halimde. Bir de çemkiriyorsun. Bir yastık, bir battaniye, bir şey getir.
Ya iki tane elim var Şebnem, bir bekle.
Senden hiçbir şey olmaz. Vallahi olmaz.
Gel uzan şöyle.
Yavaş. Başım ağrıyor. Ayakkabılarımı da çıkartır mısın?
Ben düşseydim, keşke ben düşseydim ya.
Keşke.
Bir şey içer misin?
Battaniye.
Keşke hastanedeyken arasaydın Selim. Hemen oraya gelirdik. Nasıl durumu?
Merak etmeyin, gayet iyi. Salonda içeride uzanıyor.
Ay canımın içi.
Geç abi, buyur.
Bir tanem.
Teyzocuğum, merak etme bir şeyim yok. Sadece düştüm. BİRAZCICIK kafamı vurdum o kadar.
Aman da aman. Geçmiş olsun Şebnemciğim.
Sağ ol abilerin en duayeni. İyiyim bak merak etme. Olan onca şeye rağmen Şebnem Gürsoy dimdik ayakta gördüğün gibi.
Seni başka bir doktora daha götürelim mi? Ha?
Ay yok yok gerek yok. Şimdi o da bana 52 saat uyumayacaksın falan der teyzoş. Sonra ben papaz olurum onunla da.
Merak etme, birlikte uyumayacağız. Birlikte atlatacağız bunu. Ay canım benim ya.
Ya Müfit abi, ben diyorum ki buraya herkesi toplayalım. Yoksa Şebnem'i biliyorsun. 10 dakikaya kalmaz kafasını koltuğun kenarına koyduğu gibi uyur. Sonra onu nasıl uyandıracağımızı şaşırırız.
Tamam. Sen ara çocukları, çağır herkesi buraya. Biz de başına duralım. Herkes burada olursa oyalanır biraz.
Aynen öyle.
Tamam.
Kuzucuk, geçmiş olsun, ne oldu sana ya? Bak neler getirdik.
Kanepeye de çok yakışmışsın yerime.
Mersi canım, eksik olma.
Şebnem bak. İyileşmene yardımcı olur diye düşündüm.
O ne be? Acemi seramikçinin günlüğü gibi.
Tuz lambası canım benim. Şu dakikadan itibaren salona negatif iyon yayacak. Ortamdaki elektrik yükünü azaltacak ve böylelikle baş ağrısı olsun, stres olsun tamamen hepsini negatife indirecek. Bitecek yani.
Ah, çok şükür maşallah. <laughs>
Bak ben de ne aldım sana bak.
Ay, en sevdiğim dedikodu dergileri. Can, her zaman bir numaramsın.
Bak şokoladı.
Ay teşekkür ederim. Evet, gelelim esas konumuza. Sizi teyzem çağırdı değil mi?
Yo, ben kendi evim diye geldim.
Aa, Şebnemciğim çok ayıp. Biz seni yalnız bırakmamak için geldik buraya.
El üstünde tutacağız seni. Elini sıcak sudan soğuk suya değdirmeyeceğiz.
<laughs> Demek ne istesem yapacaksınız öyle mi?
<laughs> Tabii ki.
<laughs> O zaman ben şimdiden düşüneyim size nasıl işkenceler, ay ne tür isteklerde bulunsam diye.
Hadi bir şeyler içelim ya. Nedir böyle? Ne içelim? Ne içelim?
Ne?
Kahve.
Kahve. Kahve. Tabii ki kahve. Haydi bakalım.
Anne bak. Ama neden hastanelere gittik? Kafanı mı, kafanı mı, kafanı mı çarptın? Kafanı mı çarptın? Oralara geldin.
Gerçekten yani hiç düşünmüyorlar, hiç. İnsan bu sargıları yaparken bir düşünür değil mi? Bir pembesini yapar, bir puantiyelisini, bir çizgisini yapar. Heh, böyle daha iyi oldu galiba.
Anlatsana ya, nasıl oldu? Ayağın falan mı takıldı?
Vallahi onu bana değil Selim Bey'e soracaksınız.
Vallahi benim hiç suçum yok. Zaten konuyla alakam da yok. Hanımefendi daha düz yolda yürümeyi bilmiyor.
Yok canım.
Var canım. Yalan mı?
Yalan tabii.
Yok yok. Vallahi verilmiş sadakan varmış. Bakın bizim bir Murtaza amcamız vardı mahalleden. O da aynı senin gibi düz yolda yürürken ayağın takıl sen düş. 2.80 yere kapaklan, kafayı da kaldırıma gömüyor mu? Heh. Ondan sonra gidiyorlar hastaneye. Neyse iyisin falan diyorlar. Tomografiydi, röntgendi çekiliyor. Aynı sana dedikleri gibi uyumasın başında bekleyin diyorlar.
Ne zaman iyileşti?
Öldü.
Yok yok.
<laughs> Şakacı. Allah.
Ne var abi? Gerçekler.
Özgür ne yapıyorsun? Aa, aa, bak, bak, bak.